Muhterem hayırseverler, yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç Perşembe günü İ H H Hollanda ekibi olarak Mersin Limanı'ndayız. Gazze'ye yönelik yardım çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Bugün de buradan insani yardımlarımız tırlar vasıtasıyla limanımıza ulaştı. Şimdi de gemiye yüklememizi yapıyoruz. Nasipse cumartesi günü gemimiz Gazze'ye doğru yola çıkacak. Tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Bu şekilde yardımlarımız sizlerin katkılarıyla devam edecek. Allah razı olsun. Cümleten hayırlı akşamlar.